Evet, merhaba arkadaşlar. Alev Kralı bir kez daha görmüş olduk. Şurada Alev Kral var. Alev Kralı yakalamışken bir kez daha keselim mi dedik. Otomatik düz vuruşta keseceğim. Skill basmadan bakalım ne kadar sürede keseceğiz. Tıkladım otomatik düz vuruşa. Otomatik düz vuruşta bile Alev Kralı çok rahat kestik vallahi. Skillsiz sadece düz vuruşla Alev Kral kestik. Hakikaten öyle oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.